Evet.
Hazır mısınız? Ay!
Ne?
57,5 olmuşuz.
Ha Demet Hocam. Nihan ağlayamazsın. Beni ağlatma.
Çok mutluyum.
Tamam.
Oğlum, bir adım daha yaklaştık.
İnşallah. Emeği geçen herkesten Allah bin kere razı olsun.
Aşkım benim, aşkım. Çok az kaldı ya Nihan, farkında mısın?
Çok. Çok.
Yani bir aşamamız var bence. Orayı geçtikten sonra her şey çok daha hızlı akacak.
Aynen.
O yüzden o aşamayı da hızlı atlatalım, bunu da hızlı atlatalım ve bir an önce gönderelim Alperen'e.
Aynen öyle. O zaman sen sahne mi değiştiriyorsun?
Aşkım benim. Evet, setteyim.
Hadi. <laughs> Hadi git sahnelerini çek.
Tamam.
Demet Hanım çok teşekkür ederiz katılımınız için.
Akşam saat 9'da.
İyi ki varsınız. Siz zaten bir iyilik meleğisiniz.
Teşekkür ederim ben de.
Hadi yallah.
Öptüm.
Ağlayamazsın.
Bay bay.